Merhabalar, Küp Çözen'e hoş geldiniz. Bu videoda size tüm mainlerimi göstereceğim. 2x2 ile başlayabiliriz. Şöyle ki 2x2'de main'ime tam karar vermiş değilim. Şimdi şu Vapo. Vapo da gayet iyi bir küp. Şu da Yushin White. Şimdi Yushin değil, Vapo'da Full Bright sticker'lar var. Ben Half Bright kullanıyorum. Yani daha çok seviyorum. Bu eskiden yapıştırmıştım Full Bright'ı. Şu an main'im bu gözüküyor. Vapo olarak gözüküyor ama yeni sticker'ını yapıştırmam lazım buna. Zaten açıklama kısmında tüm mainlerim yazıyor. Yushin White de çok güzel, çok yumuşak bir küp. Bununla da iyi çözümler yapıyorum yani. Yakında bir tane, yani bir aya falan şey gelebilir. En iyi 2x2 hangisi falan öyle bir video gelebilir. En iyi 2x2'yi gösteren. Böyle ikisini de severek kullanıyorum ama bu main'im Vapo. Backup main'im de Yushin White. İkisini de fark etmiyor ama çok fazla. Süreler olarak sub 5'im zaten. Ortalama bir 4,5 saniye falan oluyor averajlarım. 4,5 olmazsa da 4.60 falan, 4.40'da olduğu oluyor. Bazen sub 4 oluyor ama az yani. Böyle 2x2'de durum bu. 3x3'te çok daha kolay. Walk. Böyle şunun son hali bu. Kırmızı stickerları bayağı gitti. Kamerada gözüktüğü kadar yani. Güzel. Yani Volk herkese tavsiye edebileceğim bir küp. Biraz pahalı ama benimki çok yumuşak bir küp. Yaylarında Speed Cube Shop'ın Weight 5'ini kullandım. Weight 3'ü de parçalarda. Ve bayağı çözüm yaptım. Ve 2000 falan yapmışımdır o loopladıktan sonra. Neyse, bu main'imdi. Bir de backup main'im var. Backup main'im de şu gördüğünüz Gogoan Yushao. Bunda kendi logom var. Dün bir yaylarını loopladım bunun.
Bu da bayağı iyi bir küp. En son average videosu koydum. 13.94. Bu küp de iyi. Bu da Volk'a çok benziyor ama daha hafif dönüşleri var. Volk kadar hızlı, güzel. Corner cut'ı müthiş değil. Benimkinin biraz sıkı çünkü. Ama bu küpü de çok seviyorum. Başka kullandığım diğer Mint Green Volk var şurada. Başka Thunderclap var. Şöyle Thunderclap'i de çok kullanıyorum. Thunderclap de çok iyi bir küp. Bununla full fit sticker'lar var Speed Cube Shop'tan. Şöyle bir logosu var. Şöyle bir logosu var. Bu küpü de sevmeye başladım. Thunderclap'i eskiden kullanmıyordum ama yine normal sürelerimi yapabiliyorum bununla. Onun dışında işte çok fazla kullanmıyorum. Şu da Mint Green Volk, onu da göstereyim de kalmasın. Böyle. Sürelere gelecek olursak sürelerim average şu an düşme aşamasındayım gibi duruyor. 15-16 saniyelerde oluyor averajım. Nadiren, çok nadir 17 oluyor. Kötü yaparsam bayağı ilk çözümler falansa günlük çözümleri. Ama 15 oluyor, sonradan 16'ya doğru çıkıyor. Yani başta daha iyi oluyor. Ama bilmiyorum işte sub 15 değilim hala ama birkaç aya olurum herhalde. Ya da birkaç haftaya, bilmiyorum. 4x4. Bu da benim için kolay çünkü tek düzgün 4x4'üm bu. Yushin Blue. Thunderclap yaylarıyla. Bu küp yani ne yalan söyleyeyim müthiş bir küp değil. Corner cut'ları güzel. Of. 45'ten corner cut alıyor benimki. Yani güzel ama çok fazla oynuyor böyle. Biraz oynak bir küp. Flexible yani. Ama ben bunu biraz yavaşlatmıştım. Böyle işte bu hook'u pek düşünmüyorum almayı. Çünkü büyük o. Bu 60 milimetre. Küçük daha çok seviyorum ben 4x4. Şu an beni idare ediyor. Tek 4x4'üm bu. Doğru düzgün olan. Böyle sürelerim de aşırı çalışmıyorum 4x4. Yani günde bir 10 çözüm falan. Genellikle. Sürelerim de sub 1.20'yim kesin de bazen 1.18 oluyor, 1.17, 1.16, 1.15 böyle iniyor süreler. Ve şeyi de söylemeliyim. İki tane sub 1 single yaptım bu küple.
Yine de fena değil. Neyse. 5x5. 5x5'te Wushuang. Wushuang iyi bir 5x5. Ya, bayağı stabil, bayağı yani şu şekli hiç bozulmuyor. Neredeyse şöyle bile yapınca bozulmuyor yani. Küp çok stabil bir küp. Ve corner cut'ları da çok iyi tabii ki. Şöyle. Bir 5x5'in böyle corner cut yapması güzel. Onun dışında 5x5'te sürelerim genelde yani sub 3'e yakınım. 2.55 falan yapıyorum averajları. Tabii çok fazla yapmıyorum. Aşırı çalışmıyorum. Eğlenceli oluyor ama 5x5. Bir de şunu göstereyim. Bu da Yushin 5x5'im. Bunun da sticker olarak hiçbir farkı yok. Wushuang'dan aynı renkler tamamen Cubicle'dan aldım bunun stickerlarını. Bu da güzel ama yeteri kadar güzel değil bence. Bunu da kullanıyorum ama bunun çok hafif bir dönüşü var. Biraz daha kontrolsüz Wushuang'a göre. Ve aralarında bayağı boy farkı da var. Şöyle. Wushuang standart bir 4x4 boyutunda. 62 mm yani. Daha küçük olması daha iyi benim açımdan. Böyle. 5x5'te de bu ikisini kullanıyorum. Başka da 5x5'im yok zaten. Şimdi neye geçebiliriz? 7x7 onu bir göstereyim. Şu MF7S, yani tek 7x7'm bu. Zaten fazla da gerek yok. Şöyle bir pair yapayım. Bu küp de yani iyi dönüyor fiyatına göre. Ucuz bir 7x7 bu. Yani Gens alacaksanız biraz daha para verip bundan alabiliyorsunuz. Gens Air alacaksanız böyle bir şey. Tabi normal fiyatını diyorum ben, Cubicle'daki fiyatını. Böyle 5 defa çözdüm bunu sadece. Çok da iyi değilim. Ama küp fena değil gibi. Breaking'ini yapılmış biraz. Böyle. Sürelerden zaten bahsetmeye gerek yok. Onu boş verin. Square One. Square One sticker'larını değiştirdim bu hafta. Çok güzel oldu. Lube'ladım ayrıca. Bunda Half Bright sticker'lar var. Yani Square One güzel. Şu an baya güzel Qi'yi. Alacaksanız Qi'yi almanızı öneriyorum. Çiğ güzel yani.
Böyle sürelerinde yaklaşık 40 saniyelerde oluyor averajlarım. 40-45 arası oluyor. Square One'da çözmesi eğlenceli ama bozması hiç değil. Bozması uzun sürüyor. Böyle Square One'da bu Chi'yi çok seviyorum. Corner cut'ları falan da çok iyi. Şöyle. Bu stickerlarla da daha güzel gözüküyor. Bir de lube'layınca çok yumuşak bir hissi oldu. Main'im bu tek Chi Square One var. Yani tek Square One var. Chi'yi. Sonra Pyraminx'e geçelim. Pyraminx X-Men işte. Güzel. Ben seviyorum bunu, stickerless. Çok fazla Pyraminx çözmüyorum anca canım isteyince. O da nadiren oluyor. Bir ara bunun mıknatıslarını çıkarmıştım tamamen. O zaman bayağı kontrolsüz bir küp oluyor ama patlamıyor. Patlayacak gibi duruyor. Böyle bence Moi'dan daha iyi. Moi'yi denemesem de. X-Men güzeldi. Sürelerimde en ufak bir fikrim yok desem yalan olmaz. Ama en azından sub 15 mi sub 14 mi ne öyle bir şey. Çok Pyraminx çözmüyorum ama sevmiyor da değilim yani. 11-12 saniye falan oluyor galiba averajlarım. Galiba ama. Neyse, bu da güzel bir Pyraminx. Tavsiye edebilirim. Skewb, Moy Skewb. Bir gün şu oldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama sticker yırtılmış buldum. O işin garip tarafı böyle duruyordu yani dolabımda. Nasıl oldu bu? Altında da bir şey yoktu. Bilmiyorum. İşte Skewb. Çok iyi değilim zaten. Averajlarım da Pyraminx gibi oluyor böyle 11-12 falan. Genellikle Skewb'da da çok iyi değilim. Bu da Moy Skewb, normal olan. Full Bright sticker'lar var. Böyle. Ve Megaminx boş ver. Onun dışında bir main'im kaldı mı? Main'im kalmadı. Galiba kalmadı, evet. İşte main'lerim böyle. Hepsini koyabilirim buraya. Şöyle. Evet, Megaminx'i boş verin zaten. Şöyle main'lerim az çok. Yani videoyu izlediğiniz için teşekkürler yani. Artık abonenin artması iyi olur benim için. Belki sponsorluk falan yaparım, onu düşünüyorum. Böyle öneri daha çok şey olur. Unboxing olur, daha çok küp görürüm. Ve gösteririm tabii ki. Böyle video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.